Hes barajı patladı. Bu selin sebepleri arasında ya da suyun yoğunluğunun arasında o da var mı? Bu iddialar gündemdeydi. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli ise bölgedeki sel felaketinin barajla ilgili olmadığını söyledi. Bana göre HES'ler bu işin sebebi yerine mağduru oluyor dedi.
Kastamonu e, Bozkurt e, H E S ile alakalı genel bir e, sosyal medyada ve çeşitli haber kaynaklarında da H E S ile alakalı bir problem olduğu söyleniyor. E, burada bir e, H E S ile alakalı problem yok. E, regülatör kapakları taşkın esnasında açılıyor. Ondan patladı diyorlar ama böyle bir durum söz konusu değil.
Hidroelektrik enerji, suyun potansiyel enerjisinin kinetik enerjiye dönüştürülmesiyle sağlanan bir enerji türüdür. Suyun üst seviyelerden alt seviyelere düşmesi sonucu açığa çıkan enerji türbinlerin dönmesini sağlamakta ve elektrik enerjisi elde etmektedir. Hidrolik potansiyel yağış rejimine bağlıdır. Dolayısıyla hidrolik enerji iklim şartlarındaki değişmelere karşı hassas bir enerji türüdür. Hidroelektrik santraller diğer üretim tipleri ile kıyaslandığında en düşük işletme maliyetine, en uzun işletme ömrüne ve yüksek verime haizdirler. Türkiye'nin diğer enerji alternatifleri karşısında iç kaynak olan suyun kullanan elektrik santrallere gerekli önceliğin verilmesi ekonomik ve stratejik bir yaklaşım olarak görülebilir. Ancak elektrik enerjisinin yenilenebilir bir enerji kaynağı olarak dünyadaki su döngüsüne bağlı olduğu unutulmaması gerekir. Hes ve baraj arasındaki farklılıklar. Baraj yapılarında akarsuyun önü bir baraj yapısı ile kapatılarak barajın gerisinde bir rezervuar oluşturulur. HES'lerin ise barajlarda olduğu gibi biriktirmeli yapıları yoktur. Bu özellikleriyle baraj olarak bilinen depolamalı yapılardan ayrılırlar. iki. Baraj adı verilen tesisler, elektrik üretiminin yanı sıra sulama suyu, depolama, içme suyu temini ve taşkından korunma gibi başka amaçlar için de inşa edilebilir. Yani bir baraj hiç elektrik üretimi amacı taşımadığı gibi bazı barajlar hem elektrik üretimi hem de sulama suyu temini gibi farklı hizmetler verebilir. HES'ler ise sadece elektrik üretimi için inşa edilirler. üç. Barajlarda akış hızı yani debi düzenlemesi yapmak mümkündür. Bu nedenle yağışsız ve kurak sezonda dahi elektrik üretimi söz konusudur. HES'lerde debi düzenlemesi olmaz. Santralin üreteceği elektrik enerjisi mevsimlere göre farklılık gösterir. Yağışın ve nehir akışının yoğun olduğu zamanlarda elektrik üretimi artarken kurak mevsimlerde Hes bazen hiç elektrik üretmeyebilir.
Hidroelektrik santraller nasıl çalışır? Akarsu üzerinde su toplama yapısı, yani regülatöre ulaşan su cebri borulara aktarılır ve burada elektrik üreten alternatörlere bağlı bir türbinin çarklarını döndürmekte kullanılır. Elektrik üretiminin gerçekleştirdiği bu bölüme santral denir. HES'lerdeki regülatör yapısı aracılığıyla su seviyesi kabartılır. Böylece bir miktar su düşü kazanması sağlanır. Düşünün artması üretecek elektrik miktarının da artması demektir. HES'lerde çevirmeli ya da çevirmesiz olarak gruplandırılır. Çevirmesiz HES'lerde elektrik enerjisinin elde edilebileceği santral binası akarsu üzerinde ve akarsu yakınında planlanır. Çevirmeli HES'lerde ise regülatörden alındıktan sonra iletim kanallarından taşınarak santrale iletilir. Burada hedef düşünün ve dolayısıyla elektrik üretiminin artmasıdır.